Evet değerli akbaş severler, sıcaklar yaklaşıyor. Köpeklerimiz soğuğu sevdikleri kadar sıcağı sevmiyorlar maalesef. Kazdığımız çukurların, basit olarak kazdığımız çukurların üstünü paletle ve tahtayla kapatacağız şu şekilde. Çok amatör. Tabii kolay da değil toprağı kazmak ama nispeten basit bir iş, masrafsız, her türlü palet ve tahtayla ya da kapatabilecek her ne olduğunu düşünüyorsanız bu şekilde gölgelik yapabilirsiniz. Karanlık olması hem serin olmasını hem de sineklerden köpeklerin kaçmasını, sineklerin bu ortama girememesini sağlıyor. Bir anda birçok şeyi düşününce karıştırıyoruz. Bakın duvarın dibini kazmaya çalışıyor kızımız. Hemen baktı. Evet burası süper olacak dedi. Daha yapım aşamasında paletleri emaneten koydum. Acaba gerçekten güzel bir yer olacak mı diye. Evet, Mara bu işin hiç de fena bir fikir olmadığını hemen bize göstermiş oldu. Orayı daha fazla kazıp daha fazla karanlık ve yumuşak yapıp daha fazla sineklerden ve sıcaktan uzak bir hale getirmeye çalışacağız inşallah. Hep birlikte inşallah duvar başımıza çökmez. Bu çukur çok daha derinleştirilebilir. Çok daha farklı malzemeler kullanılabilir. Ne kadar derin o kadar serin olacak. Gördüğünüz gibi güneşlenmeyi tercih edenler de var ama köpeklerimizin birçoğu görüldüğü gibi burada değil. Gölgede yatanlar var. Şu taraflarda gördüğünüz gibi buralar hep gölgelik. Ama yetmiyor bu gölgelikler. Daha karanlık olmasını tercih ediyorlar. O yüzden böyle bir gördüğünüz gibi sıcaktan bayılmış tipler gölgedeler. Bakın en karanlık yerde de safari yatmış görüldüğü üzere. O yüzden böyle bir çaba içerisine girdik. Gördüğünüz gibi şöyle bir basit çukur kazdık. Mara ile birlikte bu çukuru güzelleştireceğiz. Instagram sayfamızdan da görüntülerini, son halini ya da çalışma aşamalarını sizlere inşallah göstereceğiz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Özellikle sıcak yerlerde yaşayan insanlara bu uygulamayı yapmalarını tavsiye ediyorum. İnsanlar ne yapıyorlar? Genelde bir kulübe alıyorlar. Kulübe köpek bağlı olduğu için köpeğin girebileceği tek yer oluyor. İnsanlar da zannediyor ki tamam kulübe var, güneş yok, süper. Öyle değil. Kulübelerin içi çok sıcak oluyor gerçekten ve Hayvanlar çok zor katlanıyorlar bu duruma. Gördüğünüz gibi oraya yatmaktan çok mutlu bir mara var. Şuradan da içeriği biraz gösterecek olursak görüyorsunuz, sinekleri acaba kovalayabilir miyiz diye düşünüyor. Daha bu paletlerin üstünü ben ışık almayacak hale getireceğim. Şu örnekte olduğu gibi. Burası bakın çok daha karanlık oldu. Çok daha faydalı olabilir. Sıcak bölgelerde yaşayıp da köpeğine nasıl serinlik sağlayabilirim diyenler için fikirlerden bir tanesi bu. Benzer bir çukur kazıp içini suyla da doldurabilirsiniz. Arada köpekler suya girip çıkıp serinleyebilirler. Sahiplendirdiğimiz köpeklerden izlediğimiz kadarıyla köpeklerin sıcaklarda klimalı eve alan insanlarla bile karşılaştık. Bu tamamen sizin köpeklerinize verdiğiniz değer ve eldeki imkanlarla ilgili bir şey. Biz Eskişehir'de şanslıyız. Aşırı sıcaklar olmuyor. 30-35, birkaç gün belki 40'ları görüyordur ama 30-35 bile bu kürkü çok kalın olan köpeklerimiz için biraz kalın. O yüzden kolay kolay sıcaktan hoşlanmıyor hiçbir akbaş. Ama hep halk dilinde dolandığı kadarıyla da evet, sıcağa en dayanıklı köpek ırklarından bir tanesi de yine akbaşlar. Ama bu demek değil ki biz onlara daha iyi bir ortam sağlamalıyız ya da sağlayabiliriz. Böyle bir Nisan ayındayız. Akbaş Milli Parkı'nda köpeklerimiz niye bu kadar bunalıyorlar bu sıcaktan? Çünkü üstlerinde kışlık kıyafetleri var. Bakın Mara orayı denedi, giriyor, çıkıyor. Evet, olur buradan dedi. Kazma küreye devam diyor. Biraz daha çalış diyor. Bana böyle bir mesajı var büyük ihtimalle. Hemen onların bunu keşfediyor olması da müthiş bir şey. Hemen girdi oraya, kendi yatabileceği kadar, siz muhtemelen karanlıkta kaldığı için göremiyorsunuz ama kendi yatabileceği kadar bir çukur oluşturdu hemen orada. Bakın şöyle yaptığımda belki görebilirsiniz. Gördüğünüz bir çukur oluştu. O çukurun içine olabildiğince girmeye çalışacak. Evet, güzel bir video oldu umarım. Faydalı bilgiler verdik köpeklerimiz açısından. Dediğim gibi çukuru ne kadar derin kazarsanız o kadar iyi. Bu başlangıç aşaması. İlerleyen aşamalarda biz de bu fikri geliştirmeye çalışacağız inşallah. Şimdilik Eskişehir'den bu güzel güneşli Nisan ayından herkese selamlar, sevgiler.